Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün NiziU'dan Make You Happy şarkısını izleyeceğiz. The First Take'te olacak. Make You Happy şarkısını önceden izlediğimi hatırlamıyorum ben bu arada. Make You Happy şarkısını aynen direkt izleyemişiz. İlginç olacak. Bakalım ne çıkacağına dair hiçbir fikrim yok. Ama güzel şeyler çıkacağına eminim. <laughs> Çünkü NiziU dinliyoruz yani. NiziU demek mükemmellik demek zaten. The First Take'de uzun bir süredir değil de aslında belli bir süredir izlemiyoruz diyelim. Çünkü The First Take'i de çok uzun olmadı diye biliyorum. Şöyle bir bakayım. Take. Ha, 16 Kasım. Gelecek ay. <laughs> Geçmiş ay. Geçen ay yani. Neyse abi. Direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla NiziU hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Altyazımız var mı? Yes. Full artı full artık böyle çeviri yanması falan bayağı iyi bu arada. Eskiden yoktu çünkü. Ha, otomatik çevirme yok. Hi. First take. Hi. Kızlara bak, oha. Çok kalabalıklar. Hi. Çok güzeller ya. Ha, görüntü kalitesi çok iyi değil ama. Şeyde olduğu için olabilir. İlk gösterimde olduğu için olabilir tabi. Gay. Aa.
やばいね。
Hay.
チーム挨拶でもしてく。
Ateş var. Onegaishimasu.
さあ、やってまいりましたね。エンジンは死んでいい？あ、そうだね。じゃあ最後。
Nasıl oluyor ya? Çok zor değil mi?
エンジンは死んでいい？あ、そうだね。じゃあ最後。今日は9人のファーストテイク大成功させます。いくよ。せーの。
Çok tatlılar bu arada ya.
楽しむぞ。
Hay.
いけますか？
Woo.
準備は OK。はい。大丈夫かな？大丈夫かな？大丈夫？心の準備は。
私は大丈夫です。
OK ね。
Hadi bakalım.
はい。
İkimaşou.
お願いします。
Oh, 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 oh. Peki?
特別なものをあげるのに。
がいい笑顔見したいのに
Bu arada canları bayağı iyi. Full böyle hani şarkıyı bilmiyorum ama seslerinden böyle hani baz alacak olursam böyle çok şey durumları var böyle. Hani pürüzsüz. Herhangi bir kontrolleri çok elinde yani belli.
なのがいい笑顔見したいのに Baby 探し出す君のためにもうねえねえ何見て何聞いて幸せ話してみてすべて
Vay. <laughs> Tamam.
Oh, I just wanna make you happy もう笑ってほしい忘 れちゃった笑顔も大丈夫ちゃんと取り戻して
Tamam. Happy happy. <laughs> Şu kısımlar güzel var. Happy happy. Devamı şeklinde söylenmesi hoşuma gitti bu arada.
もう笑ってほしい忘れちゃった笑顔も大丈夫ちゃんと取り戻して その笑顔見てると
Happy happy. Wow. Ay main vokali bizzat buradan canlı duymamız bayağı iyi bu arada.
戻してその笑顔見てるときほんと幸せ What do you want?
Oha. Bakayım.
What do you need? Anything, everything You tell me.
Ooh. Okay.
Gave me 綺麗な恋 Gave me
Ooh. Bayağı iyiydi bu arada.
綺麗な恋 Gave me Help me 小さなこの手つないで大切よ一人きりにはさせないよ
Line. Bayağı beğendim line'ını. Tamam. Yo. Yo. Ah, çok tatlı.
切よ一人きり には させないよ Take me この私全部あげたいのバレバレのハート私だけのカード忘れずにそばにいて Oh, I just wanna make you happy もう笑ってほしい忘れちゃった笑顔も大丈夫ちゃんと取り戻して
Kızlar çok tatlı ya. Bu. Ay. İki. Happy. Happy happy. <laughs> Tatlı ya. Yemin ediyorum var ya şarkı dilime takıldı ya. Uuu happy happy diye gezeceğim yemin ediyorum. Az kaldı yani sağda solda.
笑顔も大丈夫ちゃんと取り戻してその笑顔見てると
Happy happy. Wow. Uf, bayağı iyiydi bu.
その笑顔見てるときほんと幸せWhat do you want? What do you need?
Woo.
Anything, everything.
Everything. Ay, güzel bu arada. Zene'yi beğendim. Normalde böyle çok tatlı şarkıları hani çok böyle nasıl desem nadir. Hani çok belli bir stil bunlarda beğeniyorum ama bu şarkı hoşuma gitti. İlk dinleyişte bir de hoşuma gitmesi ayrı bir ilginç.
What do you need? Anything, everything. You tell me.
Everything. Oo.
So hot, no goodbye baby goodbye.
Tamam.
See me do now B.I.C. I'm so hot, no goodbye baby goodbye. 君がくれる安心寄り添ってNow B.I.C.
Oo. Bayağı iyi bu arada.
I'm so hot, no goodbye baby goodbye. 君が くれ る安心寄り添って集めるための場所。
Bayağı hızlı bu arada.
光が満ちて Fuse だって夢見てるの一緒。
Oo.
簡単 sweet なメロディー本当に癒してくれそうに Put it on repeat.
Oo. Kızım bu arada rapine bayılıyorum. Muazzam değil mi rapi?
夢見てるの一緒。簡単 sweet なメロディー本当に癒してくれそうに Put it on repeat 聞いてずっとずっと You're my favorite song.
Oo.
I just wanna make you happy もう笑ってほしい。
Happy happy çok tatlılar. Ay yerim şu güzelliğe bak.
笑ってほしい。忘れちゃった笑顔も大丈夫ちゃんと取り戻しその笑顔見てると
Happy happy. Wow. Cidden çok iyi ya. Bayılıyorum. Mükemmel bir sesi var.
笑顔見てる時ほんと幸せ。 What do you want? What do you need?
Two. Ay pardon söyledim. Yanlış söyledim.
Everything you tell me.
<laughs> Tatlı bitiş.
Tell me.
<laughs> Soldaki kız elini kaldırmıyor.
Everything you tell me.
Elini kaldır. <laughs> Tek o üşenmiyor. Çok tatlı. Aa! Çok tatlılar. Güzeldi güzeldi. Beğendim ben, güzeldi. Onlar için de eğlenceli olur bu arada. Heyecanlı ve eğlenceli olur diye düşünüyorum. <laughs> Çok tatlılar. <laughs> Neyse abi. Videonun sonu diyelim. Daha fazla NiziU hakkında veya The First Take hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşürüz.